Sayın Akşener, İyi Parti ve yöneticileriyle müzakerenin çok sağlıklı bir şekilde yürütülebileceğini düşünüyorum dedi Ekrem İmamoğlu. Yani aslında bir anlamda sizlerin, İyi Parti'nin kapısını zorluyor Ekrem İmamoğlu. Gelin ittifak yapalım diye. Sizin yanıtınız ne olacak? Biraz önce çok kısa bir özet geçtiniz. Dediniz ki biz Türkiye'yi teklif ettik, istemedi. Şimdi kendi koltuğu için İstanbul'u korumak istiyor. Özeti bu yaptığınız açıklamanın. Bu sözlere yanıtınız ne olur? Bir müzakere mümkün mü şu an?
Kıymetli bir edebiyat hocam vardı. Şöyle derdi. Çocuklar, keser gibi olmayın. Hep bana, hep bana. Testere gibi olun. Bir sana, bir bana diye. Şimdi o dönem biz ülke adına keseri bırak testere bile vazgeçtik. Dedik ki memleket kazansın.
Bir bana bir sana da demediniz.
Bir sana bir bana da demedik.
Evet.
Kesinlikle, çünkü feragat etmiş bir cumhurbaşkanı adayımız var. Dolayısıyla talep ettiğimiz milletvekilliği yok. Biz kendi başımıza giriyoruz.
Evet.
Diğer partilerle oturup müzakere edilmiş, işte milletvekilleri verilmiş. Bunlar pazarlıklar yapılmış ama bizim böyle bir talebimiz de olmadı.
Ki size de 60 milletvekili teklif etti Kemal Kılıçdaroğlu, reddettiniz. Siz kaç milletvekili aldınız?
Reddetti. 46 milletvekilimiz.
46. Yani kabul etseydiniz şu an 60 milletvekiliniz vardı.
Yani belki kazanılacak yerler olmayacak falan, o ayrı bir şey ama bu doğru değildi. Biz doğru bildiğimizi yaptık ve doğru bildiğimizi söyledik. Bu iş ciddiye alınmadı o dönem ve memleket elden gitti. Şimdi ben bir şey soruyorum. İstanbul'u alan Türkiye'yi alır dediniz. Sonra İstanbul'u kazandı Ekrem Bey. İttifak sayesinde Meral Akşener'in teklifiyle bu seçim alındı İstanbul. Peki neden bu kadar büyük bir projenin akabinde memleket kaybedildi? Yani iktidar kaybedildi. Başlarken %60'ın üstünde olan ittifak işin finalinde %52'ye 48 kaybetmiş oldu.
Evet.
Bunların en büyük sorumluluğunun bir tanesi Sayın Ekrem İmamoğlu'dur.
O keser gibi mi oldu?
Dolayısıyla evet, şimdi keser gibi yine iş dönünce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na diyor ki ben, ben, ben.
Hep bana hep bana mı dedi Ekrem İmamoğlu?
Biz de diyoruz ki önce memleket.